Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bana özür lütfen.
Tabii.
Paris'ten de geçen hafta geldim. Hala alışamadım buraların havasına. Sırf alışveriş için gittim bu arada.
Çok güzel hanımefendi.
Hatta bakın. Les Cèdres du Liban Paris restoranında otururken. Yanında da e, alışveriş çantaları var.
Çok güzelmiş hanımefendi. Buyurun.
Bir dakika. E, çantanın üstünde yazan markayı okuyabiliyor musun?
Chanel ve Dior.
<laughs> Chanel ve Dior. Fransa'nın en ünlü markaları.
Şöyle vereyim. Çok güzelmiş.
Altına sen de bir şeyler yazar mısın?
Fotoğrafım mı?
Evet.
Ne yazacağım ki hanımefendi?
Yani yaz bir şeyler, yorumlar var baksana.
İyi akşamlar. Taksi müsait mi?
İyi akşamlar. Müsait müsait buyurun. Nereye gidecektik?
Havalimanı. Kardeşim nasıl memleket ya?
Ne oldu abi, hayırdır ya?
Ya yolların berbat olduğunu duymuştum. Gerçekten de öyleymiş. Uçakla gelmek zorunda kaldım. Normalde her yere kendi aracımla, Porsche'umla giderim. Hatta bak dur, fotoğrafı var, sana onu göstereyim. Al bak, bak. üç bin motor, üç yüz elli beş beygir. Görenlerin dibi düşüyor. Alt yazanları okusana.
Maşallah abi güzelmiş ya. Allah kaza bela vermesin.
Sana bir kalem vereyim, sen de bir şeyler yaz.
Ne yazacağım ki abi?
Altına kalp falan çiz. Hatta ha, sana kırmızı kalem de vereyim.
Gerçi abi.
Boş musun hemşerim?
Boşum gel abi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Nereye gidiyoruz abi?
Otogar.
Tabii abi. Hiç buralıya benzemiyorsun abi, hayırdır?
Buralı değilim zaten. Asker arkadaşımın oğlunun bir düğünü vardı. Sabah ona geldim, şimdi de gidiyorum.
Abi aslında gelmişken birkaç gün kalsaydın ya, bizim buralar güzel. Gezecek bayağı güzel yerler var.
Yalnız gelmezsem olurdu da. Bizim hanım gelmedi. Tek geldim. Bizim hatunla biz birbirimize çok düşkünüz. İçime sığmaz.
Maşallah abi, ne güzel.
Bak sana ne göstereceğim. Bu benim hatun. Baksana kardeşim.
Maşallah abi.
Sen şimdi diyeceksin ki bu altmış beş yaşında mı? Bu sene yazın tatilde çekmiştim. Mayolu bir de. Vücudunda hiçbir yeri gizlemez. Gram yağ bulamaz. Yani benim hatunum diye demiyorum. Taş gibidir maşallah. Altındaki yorumlara bak. Onları okuyunca gururlanıyorum. Şu boşluğa sen de bir şeyler yazsana. Gittiğimde gösteririm. Sevinir ya.
Ne yazacağım ki abi, bilemedim.
Baksana kardeşim. Ne bileyim işte. Bir ateş logosu ne yap. Hatta yanına ya Nusret abi senin böyle bir kızın olduğunu bilmiyorduk <laughs> falan de. Çok hoşuna gider.
Yapayım abi Nusret abi. Tamam mı Nusret abi?
Teşekkür ederim. Yanından bir dakika ayrılsam çok özlüyorum. O yüzden hep yanımda taşıyorum resmini.
Nusret abi şöyle sağda indirsem olur mu? Hemen karşıda.
Olur olur.
Otogar. Öptüm yakalım abi. Buyur abi.
Sağ olasın. Borcumuz ne kadar?
Abi iki yüz versen yeter.
Buyur hemşerim.
Nusret abi görüşürüz, kendine iyi bak.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen de kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Nusret abi. Bir bakar mısın ya?
Hayırdır, bir şey mi oldu?
Abi benim hanım akşamleyin güzel bir sofra hazırlamıştı. Sen de benim şu resmin altına bir şeyler yazar mısın ya?
Ama buraya kimse bir şey yazmamış ki. Şimdi senin ilkin ben mi oluyorum yani?
Evet abi, ilkim sen oluyorsun.